Sen ey Müslüman, sen ey keyfine bakan Müslüman, sen ey kızına, karısına kot pantolonu alıp da sokaklara salan Müslüman, ızdırap çekmeyen Müslüman, Allah'tan korkmayan Müslüman, sabahlara kadar uykusunu kaybetmesi gereken Müslüman. Sen hala alışveriş derdindesin. Sen hala yazlık, kışlık derdindesin. Sen hala mazot, benzin derdindesin. Sen hala yağ, peynir derdindesin. Senin mayan alınmış, senin asaletin alınmış, senin Muhammedi terbiyen alınmış, senin ruhun koparılmış. Sen hala madde peşindesin. Nerede İstanbul'un fethi? Nerede İstanbul'un fatihi? Nerede dini İslam'ın gayreti? İslam İstanbul'da yaşanmıyor bugün. İslam'ın sesi yükselmiyor bugün. Dünyanızı dininizin emrine vermedikçe dünyada da huzur bulamayacaksınız. Mümkün değil. Hiçbir fetih nasip olmayacak size. Dünyamızı dinimizin emrine vereceğiz. Amir ve hakim mevkiinde İslam olacak. Eşyaya biz hakim olacağız. Hakimiyet bizde olacak. Eşyaya, maddeye, menfaate mahkum olmayacaksın. Kur'an figan ediyor. Ey müminler, ey Müslümanlar! Sizin malınız, mülkünüz, evladu iyaliniz sizi Allah yolundan geri koymasın. İslam'ı yaşamaya engel olmasın eşyanız. Ticaretiniz, tezgahınız, dükkanınız, alışınız, verişiniz sizi İslam'dan geri koymasın. Müşteri derdiyle, rızık endişesiyle dininizden vazgeçmeyin diyor Allahu Teala. Okunan ezanı Muhammediler bir takım şarkıların ve türkülerin velvelesine karışıp kayboluyor bugün. Ecdadımızın yaptırdığı camilerde cemaat yok bugün, ıssız bugün, kimsesiz bugün. Değil İstanbul'da İslam'ı yaşamak, evlerimizde İslam'ı yaşamak imkanı kalmamış bugün. Öyle okullar kurulmuş ki Allah'ı inkar eden öğretmenler var. Allah'ı inkar eden öğrenciler var. Allah yoktur diyen profesörler var. Hazreti Muhammed'e çöl Arabı diyen kafir profesör var. İstanbul, nerede İstanbul? Hani İstanbul? İslam'ın İstanbul'u nerede? Bana gösterin İslam'ın İstanbul'unu. Müslüman, ya İslam'ı yaşamanın mücadelesini vereceksin yahut ebedi hüsrana ulaşacaksın. Kur'an figan ediyor. Ey müminler, ey Müslümanlar!
Sizin malınız, mülkünüz, evladu iyaliniz sizi Allah yolundan geri koymasın. İslam'ı yaşamaya engel olmasın eşyanız, ticaretiniz, tezgahınız, dükkanınız, alışınız, verişiniz sizi İslam'dan geri koymasın. Müşteri derdiyle, rızık endişesiyle dininizden vazgeçmeyin diyor Allahu Teala.